Bir şey var. Bu evde bir şey var.
Kübra. Kübra.
Ebru. Bu sen misin gerçekten?
Canım benim, sen ne kadar güzel olmuşsun. Kübracığım, ben hem senin bir arkadaşın olarak hem de bir doktor olarak yanındayım.
Şimdi ben sana Doktor Ebru mu diyeceğim?
<laughs> Yok, sen bana sadece Ebru de.
Küçükken de doktor olmak istiyordu biliyor musunuz?
Sen de polis olmak istiyordun.
Polis mi?
Hı.
Hatta beraber polis kıyafetleriyle çektirdiğimiz fotoğraf bile var, hatırladın mı?
Hatırlamaz mıyım?
Anne, onu bulabilir misin?
Bulurum tabii kızım.
Kübracığım, ben hemen meseleye girmek istiyorum. Kına gecesi. O sabah annene bugün öleceğim demişsin.
Hatırlamıyorum.
Peki o gece olanlar?
Bir ses duydum. Onu hatırlıyorum.
Nasıl bir ses?
Kadın sesiydi.
Kadın sesi olduğuna emin misin?
Eminim. Sürekli tekrar ediyordu.
Ne diyordu?
Öldür onu. Öldür.
Evleneceğin adam mı?
Erdal'dı ismi.
Erdal'la kavga eder miydiniz?
Bazen.
Peki sana hiç şiddet uyguladı mı canım? Vurdu mu hiç sana?
Yo, hayır. Biz seviyorduk birbirimizi.
Tamam canım.
Şu dilek ağacına gittiğin gece.
Uykumda yürüdüm gece.
Kübra, o gece bir ses ya da ona benzer bir şey duydun mu?
Duymadım ama o geceyi düşündüğümde bir tabut gözümün önüne geliyor.
Nasıl bir tabut canım?
Soğuk. İçindeyim. Nefes alamıyorum. Bir sanki boğazımı sıkıyor. Tırnakları tenime batıyor.
Bağırmak istiyorum, bağıramıyorum. Yardım istiyorum. Kimse yardım etmiyor. Sonra ölüyorum. Ve
Ve?
bir bebek olarak tekrar doğuyorum.
Alnında tek gözü olan bir bebek mi?
Evet. Ağzı yok. Burada tek bir gözü var.
Tamam canım, sakinleş. Derin nefes al. Tamam. Geçti. Hadi gezelim.
O olaydan sonra polis Kübra'yı götürdü. Damadın ailesi de davacı oluverdi tabii. Polis bize Kübra'yı göstermedi. Sonra doktorlar gelmiş. Akıl hastanesine yatırdılar. 2 sene orada kaldı kızım.
Anne ne edip durun ya? Bırak bakayım bunları.
Tamam, tamam sakin.
Peki kocanız ne zaman rahmetli oldu?
Bilal mi?
Kübra'nın doğduğu gün babam öldü.
Kalp krizi mi?
Aniden düşüverdi. Sonra ağzından köpükler çıkıyordu.
Epilepsi olabilir, sarı olabilir. Otopsiden bir sonuç çıkmadı mı?
Yo, öyle bir rahatsızlığı yoktu yani.
Anne. Refika abla. Anne. Tamam, sakin, tamam.
Kızım küçükken çok güzeldi. Gözleri, teni melek gibiydi. Ah, ben neler yapmadım ki onun için. Herkes kıskanırdı onu. Muskalar yaptırdım, kurşunlar döktürdüm. Gene de olmadı. Evin her yanlarına nazar boncukları astım. Gene de koruyamadım ben onu.
Refika Hanım, iznin olursa evdeki bütün nazar boncuklarını kaldırıp atmak istiyorum.
Niye, ne oldu ki hocam?
Nazar boncuğu şeytanın ve cinlerin kuvvet iksiridir.
Göz değmesin diye nazar boncuğu takılıyor ya. Hocalar öyle diyor ya.
Hangi hoca? Nazar boncuğundaki o göz şeytanın gözüdür. Tek göz. Babil'den beri şeytanın simgesidir. Siz nazar boncuğuna beni koru diyerek şeytandan yardım istiyor ve ona sığınıyorsunuz. İşte.
Al bunları da. Al bakayım. Tamam. Kübra'cığım. Al şunları da.
Hocam burada da var.
Değil mi? Tamam.
Bu kameraların hepsi senin mi?
Birkaç tanesi benim, diğerleri üniversitenin.
Hep çekecek misin peki böyle?
Merak etme, hep çekmeyeceğim.
At, kaldır at.
Tamam hocam. Neden bu kadar acele ediyorsun? Yarın yapsan olmaz mı?
Yok, yok zaman yok. Biz geldiğimiz için cinler daha da saldırganlaşacak. Kıza bir şey olmadan çözmem lazım.
Kübra ile konuşurken alnında tek gözü olan bir bebek konusu açıldı.
Evet, cin musallat olmuş olan herkes aynı şeyi görür.
Neden?
Bilmem. Belki birlikte öğreniriz.
Peki ben yukarı çıkıyorum.
Kübra, iyi misin?
İyiyim.
Bak, sakın korkma, tamam mı? Burada doktor arkadaşın, annen, ablan, halan, herkes yanında. Eğer burada seni rahatsız eden bir varlık varsa, bırak o korksun. Sen korkma. Birlikte Rabbimden seni bu illetten kurtarması için yardım isteyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Işıkları kapatalım. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Avucunu aç.
Ne yapacağım?
İyice ovuştur.
Böyle mi?
Kübra, kapat gözlerini.
Tamam. Kapattım.
Şimdi ellerini yüzüne doğru götür. Dua eder gibi. Avcundaki kokuyu iyice içine çek. Ey yeri göğü bilineni ve bilinmeyeni yaradan Hak! Habis ve melun olandan sana sığındık. Ya Rabbi! Sen şu masuma musallat olan cinnin şerrinden onu koru. Ona merhamet et ya Rabbi. Ya Rabbi merhametine sığındık. Mağfiret et ya Rabbi.
Kübra sen ne yaptın?
Burada. Burada. Geldi. Korkuyorum. Korkuyorum. Geldi. Geldi. Geldi.
La ilahe illallah Muhammedun Resulullah.
Kızım, kızım!
Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas.
Gelin, gelin size bir şey göstereceğim. Bu yazıyı elime Kübra çizdi değil mi?
Evet hocam.
Görüyor musun? Aynısı bu kitapta da var.
Ne demek bu?
Mır'a, yani ayna demek.
Ayna mı hocam?
Kitap belki 1000 küsür yıllık ama Kübra buradaki yazının aynısını çizdi elime.
İyi de bu ayna kelimesini senin eline de yazmış olması neden bu kadar önemli?
Çünkü cinler bize göre aynanın içindekilerdir. Bak, bak aynen şöyle diyor. Eğer bir cin genç bir bedeni tamamen ele geçirirse mır'a, yani ayna diye mesaj gönderir.
Kızımı bir cin ele geçirmiş hocam.
Kesin, hem de en tehlikeli olanı. Şimdi bana boş bir oda, iki ayna ve mumlar gerek, tamam mı?
Tamam hocam. Anne bu yandaki ev oluverir değil mi?
Olur olur kızım olur tabii.
Tamam.
Tamam. Faruk hocam, bence ayna falan bahane, sen işi uzatıyorsun. Geçen gün kadının üzerine siyah örtü örtmüş, altına da sen girmiştin, hemen iyileşivermişti kadın.
Doğru.
Neden burada işe yaramadı?
Burada durum farklı.
Nasıl farklı?
Çünkü okuduğum tılsımlı sözcükler etki göstermedi.
Yani?
Yani Kübra'yı ele geçiren cin çok tehlikeli. Ölünceye veya öldürünceye kadar bedenden çıkmayan türden. En zalimi, en gaddarı.
Sessiz ol, duyacaklar.
Biz buraya yardım etmek için gelmedik mi?
Evet ama bak, eğer yapamayacağını anladığın yerde pes edersen Kübra'nın annesi onun hastaneye yatırılması için rıza gösterecektir.
Yapamayacağımı anladığım anda bırakırım.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Şu anda saat 2:03. Ben Doktor Ebru Karaduman. Görüntülü olgu sunumu birinci aşaması sona ermiştir. Tahmin ettiğim gibi Kübra'da parasomnik uyku bozukluğu ve biyoelektrik aktivite travmasıyla başlayan, ardından şizotipal kişilik bozukluğuna dönüşen süreç mevcut. Zira hasta ilk karşılaşmamızda gayet mantıklı cevaplar verirken, biraz önce Faruk Akat'la birlikte yaptığı seansta metafizik ve büyüsel inançlarını aşırı derecede ortaya çıkarmıştır. Hasta tarafından takip edilerek olgu sunumu devam edecektir.
Günaydın herkese.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Ay kusura bakmayın geç kalktım. Hava çarptı herhalde. Mis gibi uyumuşum.
Yok canım olsun.
Ellerinize sağlık. Niye zahmet ettiniz? Günaydın Faruk Hoca.
Günaydın.
Ebru Hanım. Ebru Hanım iyi misin?
Ebru ne oldu kızım? Ne oldu kız? Ne oldu kızım?
Ebru Hanım iyi misin?
Ebru? Ne oldu? Ay! O ne? Abla bu ne? Kız bu ne? Nereden geldi onun içine?
Ne bileyim ben anne.
Gönderdi.
Tamam, sakin ol.
Ne bakıp durun, git su getir.
Sakin ol, sakin ol. Tamam, tamam ver onu. Ver bana, ver bana, ver onu.
Koş kız koş. Oyalanma kızım koş.
Abla kan da gelmiş. Esra'cığım Allah razı olsun, iyi akıl etmişsin, sağ ol.
Afiyet olsun Ebru.
Hocam buyurun.
Esra Hanım aynalar ne oldu? Hava kararmadan başlasak artık.
Hocam biz hazırladık, yan evde her şey hazır.
Kahvelerimizi içelim başlayalım o zaman. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam peki hocam.
Tabii hocam tabii hemen.
Korkma korkma, iyiyim. Ayna odası.
Buyurun hocam. Hocam aynalar yukarıda duruyor.
Tamam.
Bize gelen mi?
Yok, siz aşağıda bekleyin. Ebru Hanım.
Faruk Hoca şu anda Babil'den beri cinlerle iletişim kurmanın en iyi yol olduğu iddia edilen aynalı odada cin çağırma ritüeline başlamak üzere.
Ebru Hanım başlayabilir miyiz artık?
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'zuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fissemavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsiyyehu's semavati vel ard. Ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ebru Hanım, şimdi örtünün altına gireceğim.
Hı hı.
Eğer yine şikayet edecekseniz kamerayı bana verin.
Hay hay. Tamam, siz girin Faruk Hoca, ben kamerayı uzatırım size. Hazır mısınız? Buyurun.
Ey muratül cin, gece örtüsünün karanlığına gizlenen ve ey aynaların arkasındaki habis ruh, buraya gel ve nereden beslendiğini bana göster. Bismillahirrahmanirrahim. Ebru Hanım,
Efendim.
cin tam arkanda. Sakın, sakın kıpırdama.
Tamam.
Sakın arkanı dönme.
Tamam. Ne yapayım?
Gel. Bu tarafa gel.
Tamam.
Sakın ola ki yanımıza gelme.
Tamam.
Ey cin! Kübra'dan ne istiyorsun? Ey cin! Kübra'dan ne istiyorsun?
Faruk Hoca! Faruk Hoca! Faruk Hoca iyi misin? Ebru iyi misin? İyiyim, iyiyim Esra, iyiyim. İyiyim, geçin şöyle. İyiyim. Faruk Hoca iyi misin? Bu ne? Nasıl oldu bu?
Cinlere bir soru sorduğun zaman Ebru Hanım, sembollerle yanıt verirler.
Hocam ne anlama geliyor bu?
Simyaya göre sabun taşı demek. Ama kara büyüye göre tuvalet büyüsü.
Tuvalet büyüsü mü hocam?
Anne, biri bize büyü mü yapmış?
Ne bileyim kızım, bilmiyorum, görmüyor musun?
Ölüm büyüsü de denir. Çok tehlikelidir. Bu evde toprakla temas eden, güneş gören bir tuvalet var mı?
Var ya hocam, bahçede arka tarafta hemen.
Çık, çık!
Faruk Hoca bu sembolü biraz önce temas ettiği cinin yaptığını iddia etti.